Merhaba çocuklar. Bugün hayat bilgisi bölümümüzün birinci ünitesiyle ilgili olan soruları çözeceğiz. Birinci sorudan başlayalım hazırsanız. Yukarıdaki parçada Ahmet ve Fatih Metin'e aşağıdakilerden hangisini söylerse doğru davranmış olurlar. Ahmet ve Fatih okulun bahçesinde şarkı söylüyordu. Metin onların sesleriyle alay etti. Sen kendi gözlüğünle alay et. Hayır, bunu söylerlerse yanlış olur. Bunu yapmanı istemiyoruz. Bu bir dursun bakalım. Bizim sesimiz herkesinkinden güzeldir. Hayır. Bizimle bir daha konuşma. Hayır, böyle de söylemelerine gerek yok. Ama doğrudan kendilerini ifade edebilirler. Bunu yapmanı istemiyoruz. Bize böyle davranmanı istemiyoruz diyebilirler. Ali'nin aşağıdaki sözlerinden hangisi arkadaşlarıyla ilgili duygusunu ifade eder? Arkadaşlarımla oyun oynarım. Arkadaşlarımı çok severim. Arkadaşlarımla iyi geçinirim. Arkadaşıma yardım ederim. Tabii ki de duygu dediği için arkadaşlarımı çok severim olacak. 3'e bakalım. Ahmet insanları çok sevmektedir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Ahmet'ten beklenen bir davranış olamaz? İhtiyacı olanlara yardım etmesi. Evet, bu davranışı bekleyebiliriz. İnsanların duygularına önem vermesi. Evet, olabilir. Arkadaşlarının sorunlarına ilgisiz kalması. Hayır. İnsanlara saygılı davranması. Bu davranışı da bekleriz. Ama çok seviyorsa eğer insanları, arkadaşlarını, sorunlarına ilgisiz kalamaz. Fatma'nın aşağıdaki davranışlarından hangisi arkadaşlarına saygılı davrandığına örnek olur? Arkadaşları söz alınca sessizce dinlemesi. Evet, bu saygılı davrandığını gösterir. Derslerine çalışması, evet, olumlu bir şey ama saygılı davranmasıyla alakalı bir şey değil. Arkadaşlarıyla oyun oynaması da aynı şekilde. Beslenmesine dikkat etmesi. Bu da olumlu bir şey ama arkadaşlarına saygılı davranmayla ilgili bir durum değil. Okuldaki kulüp ve grup çalışmalarına katılırken aşağıdakilerden hangisine öncelik vermeliyiz? Ailemizin fikirlerine, yetenek ve ilgilerimize, arkadaşlarımızın isteklerine, okul müdürünün önerilerine. Yetenek ve ilgilerimiz ön planda olmalıdır.
Çevremizdeki insanlarla iletişim kurarken aşağıdakilerden hangisinin yapmamız uygun olmaz? Arkadaşlarımızı dikkatle dinlemek uygun bir davranıştır. Oyun bozan arkadaşımızı uyarmak, evet. İnsanlara verdiğimiz sözleri tutmak, evet, bu da uygun bir davranış. Hep kendi isteklerimizi kabul ettirmeye çalışmak, bu uygun bir davranış değildir. Sembollerle eşleştirilen yukarıdaki davranışlardan hangisini yaparsak kendimize ve başkalarına zarar verebiliriz? Koridorlarda koşarsak evet zarar verebiliriz. Okula zamanında gelmek bu olumlu bir şeydir. Ama bunu bize sormadığı için buna çarpı koyalım. Okulun eşyalarını özenli kullanmak. Evet, bunu yaptığımızda da kimseye zarar vermeyiz. Derste söz alarak konuşmak. Yine bunu yaptığımızda da kimseye zarar vermeyiz. Cevabımız ilk sembol olacak. Yani yıldız, A şıkkı. Sizce bu özelliklerine göre Tuğrul aşağıdaki mesleklerden hangisini seçerse doğru bir tercih yapmış olur? Çocuklar, ben hukuk eğitimi almak istiyorum. Adil olmaya çok önem veririm. Tarafsız ve bağımsız hareket etmeyi severim. Evet, hukuk eğitimi dediği için hakimlik ya da avukatlık da olabilirdi ama şıklarda hakimlik var.